Merhaba arkadaşlar, ben LPS Karamel TV'den Yoğurt. Yeni minişim o yüzden. Her neyse arkadaşlar, bugün size miniş çizimlerim hakkında bir video çekiyoruz. Daha çok pony var ama biz yine de miniş olarak koyacağız. Her neyse arkadaşlar, hemen videomuza başlayalım hiç beklemeden. Çizim defterim bu arkadaşlar. Bir de içinde resimler var. Hemen göstermeye başlayalım. Burada MLP, LPS çizim defteri her şey dahil Ezelnaz Dalkıran yazıyor. 11 Kasım 2006 Cuma'da alındı. Burada Rosa Fresh adlı çok güzel pony var. Bunu kendim çizmiştim arkadaşlar. Çok güzel olmuştu. Ben zaten bunu çok seviyordum. Böyle kendim bir pony uydurmuştum. Burada Lyra var. İsimlerini kendim koyduğum için böyle oluyor arkadaşlar. Değişik oluyor. Çok süslü gerçekten. Burada da Over the Horizon benim en sevdiğim klasik şarkılardan birisi. Bu da onu çalan bir pony. Burada da daha farklı bir şey var arkadaşlar. Burada Sweetie Belle ve bir tane arkadaşı var. Ona bir şey gösteriyor. O da bakıyor. Sweetie Belle. Burada da çok okuduğum ve çok beğendiğim bir kedinin resmi var arkadaşlar. Böyle bir Sırma Kedim adlı bir kitap vardı. Ben kitabı okumuştum ve çok beğenmiştim. Hatta resmini bile çizdim. Burada kardeşimle kendim var arkadaşlar. Hayvan çizme yeteneğim süper süper duper ama insanları çok kötü çiziyorum. Burada da şarkı söyleyen bir pony daha var arkadaşlar. Bu da dağların tepesinde söylüyor. Şöyle çevirelim. Burada Lipsy var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Çevirelim. Burada kızgın bir pony var. Adı Firefresh. Ama adı yazmıyor. Çünkü hiçbir yere yazmamışız. Neden? Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Çevirdiğimizde böyle tatlı bir pony görüyoruz arkadaşlar. Bu aslında hiç tatlı değildi ama ben onu tatlı yaptım. <laughs> Güneşe bakın arkadaşlar. Bu yarım bir pony. Ondan sonra böyle bir Musical Speak diye bir pony var arkadaşlar. Bir boynuzlu, güzel, uçan. Uçamayan tabii ki de uçamıyor. Burada Sales World adlı bir pony var. Bu pony bende var arkadaşlar. Neyse. Burada öğretmen Fluttershy var. Benim en sevdiğim ponylerden biri Fluttershy. Büyüyünce de öğretmen olmak istiyorum diye böyle bir şey çizdim arkadaşlar. Burada Selena adlı bir kız var. 40 TL'ye satıyoruz. Neyse arkadaşlar, bu tabii ki de bir tasarım. Burada Mopaş'ın şeyini yaptım arkadaşlar. Nasıl diyeyim yani? Böyle afişi. Sonra burada bir tane kalem resmi var. Bir de defter. Ve kurdele. Arkadaşlar bu çok güzel bir kedi. <laughs> Biraz ışıklandırma yapıyoruz arkadaşlar. Ve gerçekten gördüğünüz gibi pembe bir kurdelesi var. Pembe kulakları var. Mor gözleri var. Yeşil bir şeyi var. Ne bileyim tasma işte. Böyle sakıza benzeyen bir kedi.
Çevirelim. Burada da benim icadım var ama yapılması imkansız arkadaşlar. Böyle bir kasa. Burada hortum var. Buradan takıyorsunuz telefonunuzu. Şunu döndürünce şey oluyor. Buradan da ses kayıtlıyor. Bu şarj ediyor işte. Böyle bilgileri yazıyor. Bu da CCDM 65. Çevirelim. Burada böyle bir köpek var arkadaşlar. Böyle bir köpek var arkadaşlar. Sonra da ay dur geçtik. Burada da Pikachu var arkadaşlar. Ondan sonra böyle sihirli bir pony var. Aynı zamanda kötü. Burada da daha kötü bir pony var. <laughs> Arkadaşlar bunu göstermeyecektim ama neyse. Burada da çok güzel bir köpek var arkadaşlar. Lucky. Gördüğünüz gibi çok, çok güzel. Ondan sonra böyle bir saat var. Burada da bir tane prenses var. O da Discover. Ondan sonra İki Kedinin Hayatı diye bir afiş var arkadaşlar. Büyüyünce belki bu filmi çıkartabilirim. Ondan sonra saçlı olanlar. Keloğlan'ın saçlı hali arkadaşlar. Öyle ıvır zıvır çizerken böyle bir şey aklıma geldi ve ben de yaptım. Keloğlan. Her neyse arkadaşlar. Burada Jen adlı bir ceylan var. Oturuyor. Burada da kılıç dişli kaplan var arkadaşlar. En sevdiğim soyu tükenmiş hayvanlardan biri. Burada da kedi Mişa'yla kedi Sarman vs. Burada da bilgileri yazıyor arkadaşlar. Hangisi kazanır? Burada limon ve boncuk var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 3. seri miniş diye bunu kanal miniş yapmamıştım. Bu öyle miniş. Bu da boncuk. Onun abisi. Onun gerçek abisi Golden. Burada bir kuş var. Burada bir Heidi var. Burada bir Rarity var. Burada da onun gözleri var. Burada Lightning Dash var. Burada bir kedi var. Ondan sonra bu abuk subuk. Bu Lucky arkadaşlar. Burada bir Lucky'miz daha var. İki Lucky'miz var arkadaşlar. Lucky, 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 Lucky. Ama bu Lucky 3D bir pony. Çok güzel gerçekten arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bana da kuzenim öğretmişti. Aslında kendim çıkardım. Bu da acayip bir şey. Bu hiç güzel değil arkadaşlar. Ama bu çok güzel. Minişler markette videomda görebilirsiniz bu miniş arkadaşlar. Ama şu anda bende yok. Daha ben onunla tanışamadan gitti. <laughs> Arkadaşlar yoğurdun gitti demesine bakmayın. Ben ona bir tane küçük kardeşim var. Küçük kuzenim, ona verdim. Adı Kremaydı ama Elif koydu. Çünkü adı Elif. Neyse devam edelim. Burada Panky adlı bir ceylan var. Ay resimler bitmiyor be. Burada Rainbow Dash var. Burada Prenses var. Annem koydu bunun adını. Pony isimleri bilmediği için. Bunun adı Rosie. Böyle bir şey. Burada da işlemler var arkadaşlar. Matematik testlerinden kalan işlemler. Burada da bir tane küçük kaplan, bir tane insan. Sen ne yapıyorsun orada yoğurt? Krize giriyorum.
Burada da böyle bir şey var arkadaşlar. Burada da kardeşimin çizdiği bir resim var ama kediyi ben çizdim. O bu insanı çizdi arkadaşlar. Sonra böyle değişik bir şey var. Sonra böyle Pufti adlı bir kedi var. Bunu keçeli kalemlerimle çizmiştim. Burada boşluk var. Sonra burada kuş var. Gene deve kuşu. Sonra burada bir tane boğa var. Sonra 3D el var. Hı, bakayım mı? Bak. Güzelmiş. Sonra da arkadaşlar böyle bir Cleo adlı bir kaplan var. Burada Sarış adlı bir kedi var. Burada da Boncuk adlı bir kedi var. Ve bu son resmim galiba. Evet, bu sonuncuydu arkadaşlar. En sonunda bitti. Evet arkadaşlar. Güzel yap yoksa ben yapacağım. Tamam. Hadi git. Pislik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bu arkadaşlar bir duyurum var. Yarın minişler kaçırıldık çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlarımı evime davet ettim. Onlar gelecekler. Birlikte çekeceğiz. Hoşçakalın.